Merhabalar, Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine çok güzel bir model hazırladım hanımlar. Bu modelin tasarımı bana ait. Dilerseniz modelimize başlayalım. İyi seyirler hanımlar. Modelim bu şekilde. Üst sırası da var. Hemen başlayalım. Yazmadan ayrı bir model. Bir zincir çektim. 6 boncuk aldım. Sabitledim. Boncukları sıkıştırmak adına 2 zincir çektim. Tekrar bir boncuk aldım. Ardından bir zincir çektim. Arkadan boncuğu altılı boncuğun arasına yerleştirip boncukların arasına bir sık iğne girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. 6 boncuk aldım. Kapattım. Ardından 2 zincir, bir boncuk aldım, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Arkadan boncuğu altılı boncuğun arasına yerleştirip kapattım. Bir zincir çektim. Çeviriyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. 1 2 sefer tığıma doladım. 2 papatyanın arasına girdim. 2 2 2 kapattım. Çeviriyorum. 4 zincir çektim. Zincire 1 2 3 4 5 6 sık iğne girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. İkinciyi gösteriyorum.
6 boncuk aldım, kapattım. Ardından 2 zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. Ardından bir zincir. Boncuğumuzu altılı boncuğun arasına bu şekilde yerleştirip bir sık iğne girdim, kapattım. İkinci papatyayı yapıyoruz. Yine 6 boncuk aldım, kapattım. 2 zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. Ardından bir zincir. Boncukların arasına yerleştirdim. Bir sık iğne girdim, kapattım. 6 zincir çektim, çevirdim. 2 sefer tığıma doladım. 2 papatyanın arasına 2 2 2 girdim, kapattım. 4 zincir çektim. Zincire 1 2 3 4 5 6 sık iğne girdim, kapattım. Şimdi üst zinciri yapalım. İpimi koparmadan zincir çektim. Tepedeki yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. 10 zincir çektim. Sıradaki sık iğnenin tepesine girdim, kapattım. Sıradaki sık iğnenin tepesine girdim, kapattım. Bu şekilde üst zinciri tamamlayıp dönüyorum. Modelimin üst zincirini de tamamlayıp döndüm hanımlar. Bana ait olan bu tasarımım da gerçekten de harika oldu. Umarım beğenirsiniz. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.